Retrobur'a hoş geldiniz. Bugün Nintendo tarafından bin dokuz yüz doksan dört yılında Super Nintendo için yayınlanmış bir boks oyunu olan Super Punch-Out'u inceliyorum. Oyundaki amacımız W V B A, Dünya Video Boks Birliği Turnuvası şampiyonu olmak ve bunun için dört farklı turnuvaya sırayla katılarak tüm rakiplerimizi yenmemiz gerekiyor. Katıldığımız her bir turnuvada dört farklı rakibe karşı mücadele ederiz ve toplamda on altı farklı boksörü yendiğimizde ise hem turnuva şampiyonu oluruz hem de istediğimiz turnuvaya istediğimiz zaman katılma hakkını kazanırız. Super Punch-Out'ta kontrol ettiğimiz boksörü arkadan görürüz ve açıkçası arkadan bakış açısı gerçekten çok iyi tasarlanmış ve bize bir boks maçının içinde olduğumuz hissini çok iyi vermiş. Oyunun kontrolleri ise oldukça basit. Y düğmesiyle sol elimizle yumruk atarken B düğmesiyle sağ elimizle yumruk atıyoruz ve yön tuşlarıyla da rakibimizin vücudunu ya da kafasını hedefleyebiliyoruz. Aslında tüm vuruşlar sol ve sağ elimizle attığımız yumrukların yön tuşlarıyla kombinasyonundan oluşmakta. Savunma yaparken de yön tuşlarıyla sağa, sola ve aşağı çömelerek kaçabilirken yukarı yön tuşuyla kafamıza gelen yumrukları bloklayabiliyoruz. Oyunda bulunan bir diğer önemli özellik ise çok akıllıca tasarlanmış olan güç sistemidir. Eğer rakibimizden darbe almadan ona arka arkaya yumruk atabilirsek ekranın altında gözüken güç göstergemiz dolmaya başlar ve tamamen dolduğunda göstergenin ucundaki S harfi yanıp sönmeye başlar. Bu durumda A düğmesini ve yön düğmelerini kullanarak rakibimizi perişan eden güçlü yumruklar ve aparkatlar atabiliriz. Yukarı yön ve A düğmesi aparkat atarken yukarı yön ve A düğmesine iki kere basmak rakibimizin kafasına güçlü bir şekilde peş peşe yumruklar atmamızı sağlar. Eğer yön vermeden sadece A düğmesine basarsak rakibimizin gövdesine güçlü bir yumruk atarken iki kere basmamız durumundaysa rakibimizin gövdesine güçlü ve hızlıca peş peşe yumruk atarız. Ayrıca attığımız bu özel yumruklar sırasında da yine güç göstergemiz dolmaya devam eder.
Tabi attığımız bu özel saldırı yumruklarımıza karşı rakibimizin elleri de armut toplamamakta. Maç sırasında ara ara ekranın sağ tarafında bir çerçeve içinde rakibimizin antrenörü tarafından verilen talimatlar gözükür. Verilen bu talimatlar her boksör için farklıdır ancak temel olarak bize nasıl saldıracağı ya da o boksöre ait hangi özel saldırıyı yapacağı ile ilgilidir. Maç sırasında her zaman dikkatli olmamız gerekse de rakibimizin antrenöründen talimatlar geldiğinde çok daha dikkatli olmamız ve bizim de verilen talimatları takip etmemiz gerekir. Ayrıca ne yazık ki oyunda bize talimat veren bir antrenör bulunmaz. Ancak tabii ki yanımızda bize destek olan arkadaşımızı kim engelleyebilir ki? Oyunda bize rakibimizi yenmemiz için üç dakikalık tek bir round verilir ve rakibimize attığımız ya da yediğimiz her yumrukta ekranın üstünde sol ve sağ tarafta gözüken dayanıklılık göstergelerinden yorgunluk seviyelerini görebiliriz. Eğer karşımızdaki boksörü attığımız güçlü bir yumrukla ya da onu yorarak, yani dayanıklılığını bitirerek yere düşürmeyi başarırsak ve on saniye içinde ayağa kalkamazsa rakibimizi yenmiş, diğer bir deyişle knockout etmiş oluruz. Ancak rakibimiz ayağa kalkabilirse maç devam etmekte. Bu durumda toplamda üç kez rakip boksörü yere düşürmeyi başarırsak maçı kazanan yine biz oluruz ve buna da teknik knockout adı verilir. Tabii bu anlattıklarımın tam tersi de bizim için geçerli ve eğer üç dakika içerisinde maç bitmezse biz yenilmiş sayılırız. Yenildiğimizde tekrar maç yapabiliyoruz ancak bunun için devam hakkımızın olması gerekir. Devam hakkını da elli bin, yüz bin, yüz elli bin ve beş yüz bin puana ulaştığımızda bir arttırabiliyoruz. Eğer devam hakkımız kalmazsa da turnuvaya en baştan tekrar başlamamız gerekiyor. Super Punch-Out kesinlikle şans eseri rastgele düğmelere basarak oynayabileceğimiz bir oyun değil. Rakiplerimizin hareketlerini iyi takip etmeli ve kendini korumadığı anda ve korumadığı taraftan kafasına ya da gövdesine yumruk atmalıyız.
Sağa sola kaçmak ve yumruk, çömelmek ve yumruk en temel saldırı kombinasyonlarıdır. Rakibimizin yumruğundan kaçınmaya çalışıp hızlıca bu kombinasyonları deneyerek yumruk atmaya çalışmamız gerekir. Çoğu rakibin saldırı öncesi bir örüntüyle her zaman yaptığı bazı hareketleri önceden sezerek kendimizi koruyabiliriz. Zamanlamamız iyi ise de yumruğumuz çoğu zaman rakibimizin başının dönmesine ve gardının düşmesine neden olur. İşte bu zamanları iyi değerlendirerek peş peşe çeşitli saldırı kombinasyonlarıyla yumruklarımızı atmamız gerekir. Rakibimiz beklenmedik bir şekilde yere serildiğinde veya yumruğumuz rakibimize beklenmedik bir zamanda çarptığında aynı saldırıyı birçok kez denememiz gerekir. Bu şekilde rakibimize ciddi zararlar verecek bir örüntüyü bulabiliriz. Özellikle yüksek dereceli boksörlerle dövüşürken düşünmeden yumruk atmak etkili olmaz. Mümkün olduğu kadar az enerji kaybederken knockout yapmanın yollarını aramamız gerekir. Oyunda bulunan dört turnuvada birbirinden ilginç ve farklı çizimlere sahip boksörler bulunmaktadır. Gelin hep beraber rakiplerimizin hikayelerine yakından bakalım. W V B A Küçük Turnuva. Gabby Jay, elli altı yaşında, ülkesi Fransa. Paris'te doğan Gabby Jay aslen Eyfel Kulesi yakınındaki küçük bir kafede garsondu. Ancak bir gün bir şeylerin ters gitmesi üzerine profesyonel bir boksör olma ihtiyacı hissetti. Glasgow Boks Okulu'ndan mezun olduktan sonra profesyonel turnuvalara katılmaya başladı. Bear Hugger, otuz iki yaşında, ülkesi Kanada. Aslen bir marangoz olan Bear Hugger, ormandaki tüm hayvanlarla dövüşerek büyüdü. Ancak en sevdiği evcil hayvanı bozayıydı. Profesyonel kariyerine başlamak için memleketi Saskatoon'dan ayrılana kadar bozayı en yakın rakibiydi. Bear Hugger bize eğilmenin gerekliliğini öğretecek olan karakterdir. Piston Hurricane, yirmi beş yaşında, ülkesi Küba. Korkunç bir fırtına sırasında evini kaybeden Piston Hurricane kendini Havana sokaklarına atmıştır. Profesyonel olma fırsatı ortaya çıktığındaysa bu fırsatı kaçırmamıştır. Rakiplerimizin yumruklarını engellemeyi öğretecek olan karakterdir.
Bold Bull, otuz altı yaşında, ülkesi Türkiye. W V B A küçük turnuva şampiyonu olan Bold Bull'un uzun ve ünlü bir kariyeri var. Ayrıca Türkiye'den bir karakter olması da cabası. Onun ünlü Bull saldırısı ölümcül olabilir. Bull'dan önlenemez saldırıları engellemeyi değil, kaçmayı öğreniriz. W V B A Büyük Turnuva. Bob Charlie, yirmi altı yaşında, ülkesi Jamaika. Sahte bir isimle boks yaptığı sanılan Bob Charlie, boks yaparken gösteriş yapmayı seven bir boksör. Ayrıca Jamaika'dan ayrılmadan önce Kingston'lı Jiv Kralı olarak taç giymiştir. Dragon Chan, yirmi iki yaşında, ülkesi Hong Kong. Kickbox eğitimi alan Dragon Chan, bildiği hiçbir saldırı türünü kullanmaktan kaçınmamakta. Köşe antrenörü ise sadece ana dilinde konuşmakta. Onu nasıl anlayacağımızı bulmak biraz uğraş gerektirecek. Masked Muscle, yirmi dokuz yaşında, ülkesi Meksika. Rakiplerine bilinmeyen bir madde tükürerek onları sersemlettiği için profesyonel güreşten men edilen Masked Muscle, hiç kimsenin dostu ve kurnaz vuruşların taçlı prensi gibi ünvanlar kazanmıştır. mister Sandman, yirmi sekiz yaşında, ülkesi Amerika. Öfkeli ve güçlü yumruklara sahip olan mister Sandman, W V B A büyük turnuvanın şampiyonu olarak kendinden emin bir şekilde maçlara çıkar. Maçı kaybetme tehlikesiyle karşı karşıya kalana kadar çoğu zaman geriye kaçan mister Sandman, yumruğunu savurduğunda muhtemelen ışıklar bizim için sönecektir. W V B A Dünya Turnuvası. Aaron Ryan, yirmi üç yaşında, ülkesi İrlanda. Aaron'ın annesi adını alışılmadık bir şekilde söylemekteydi ve Aaron okula başladığında tüm sınıf arkadaşları bunu öğrenerek onunla bitmek tükenmek bilmeyen bir şekilde alay etti. O da amansız bir kavgacı olarak büyüdü ve bugünkü haline ulaştı. Heike Kagero, on dokuz yaşında, ülkesi Japonya. Boks yaparken hızını ve dans hareketlerini kullanmaktan çekinmeyen Heike Kagero, gençliğinde Nihon Buyo'dan eğitim aldıktan sonra kendini savunmak için boks yapmayı öğrenmiştir.
Mad Clown yirmi yedi yaşında, ülkesi İtalya. Aslen opera sanatçısı olan Mad Clown bir sinir krizi sonrası sirke katıldı. Geceleri hokkabazlık yapmaktan ve kendisine çok küçük gelen bir sirk arabasını sürmeye çalışmaktan yorulduktan sonra boks yapmaya yöneldi. Super Macho Man yirmi sekiz yaşında, ülkesi Amerika. W V B A Dünya Turnuvası şampiyonu olan Super Macho Man kendisini yalnızca yüz beş kilogramlık ince ve sert bir dövüş makinesi olarak tanımlıyor. Boks maçı yapmadığı zamanlarda Süper Macho adamı Venedik sahillerinde antrenman yaparken bulabilirsiniz. W V B A Özel Turnuva. Narcis Prince yirmi yaşında, ülkesi İngiltere. Bir sonraki maçını kazanacağından adı gibi emin olan Narcis Prince giydiği sweatshirt'ünün sırtına Victory, galibiyet kelimesinin ilk harfi V'yi büyük harflerle ve büyük bir gururla yazdırmıştır. Hoy Quarlow yetmiş sekiz yaşında, ülkesi Çin. Bastonunun yardımıyla ringe kadar topallayarak gelse de Pekinli yaşlı adamın yeteneklerini hafife almayın. Uzun yıllar süren boks hayatı boyunca tüm hileleri öğrenen Hoy Quarlow bunları kullanmaktan kaçınmamakta. Rick Bruiser yaşı bilinmiyor, ülkesi bilinmiyor. Bruiser kardeşlerden biri olan Rick, şimdiye kadar dövüştüğü bilinen tüm boks maçlarını biri dışında kazanmıştır. Bu tek yenilgi için gizlice intikam almak isteyen Rick, ona meydan okuyan sersem dövüşçülerle antrenman yapmaktadır. Nick Bruiser yaşı bilinmiyor, ülkesi bilinmiyor. Bruiser ikizlerinden diğeri olan Nick'in hiçbir kavgayı kaybettiği görülmemiştir. Rick'le yalnızca bir kez dövüştüğü doğru olsa da içlerinden yalnızca biri şampiyonların şampiyonu olabileceği için bunun gerçekleşmesi gerekiyordu. O dövüşü kazandıktan sonra ünvanını asla kaybetmeyeceğine dair yemin etmiştir. Super Punch-Out sahip olduğu basit ancak etkili oyun kontrolleri, karikatür tarzı renkli grafikleri ve her biri birbirinden farklı ve eğlenceli rakipleriyle bizi ekrana kilitlemeyi başarmıştır ve bugün bile hala bize keyifli bir oyun deneyimi sunmaktadır. Siz de oyunla ilgili düşüncelerinizi ya da benzer başka oyunları, hatta varsa oyunla ilgili anılarınızı yorumlara yazmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.
Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve bir sonraki videodan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın.